Selamlar herkese. Arkadaşlar, yılı Merkür Retrosu ile bitiriyoruz. Ve özlü sözümüzü söyleyelim. Herkesin bir yeri var kalbimizde. Kiminin altı çizili, kiminin üstü çizili. Şimdi e, bugün itibariyle Merkür Retro'ya girdi ve üç Ocak'a kadar Merkür Retro'da kalacak. Ve Yay burcunda retrosunu tamamlıyor olacak. Dolayısıyla hem Yay temalarını hem de e, Oğlak temalarını bir arada yaşıyor olacağız. Şimdi Merkür retrolarında eksik kalan konularla ilgili olarak tamamlamak için biçilmiş kaftandır. Yani hani üzerinden geçmeniz bir konu varsa burada özellikle Oğlak temasıyla başladığı için daha net, daha mantıklı, daha disiplinli ve elbette ki daha iyimser bir e, havada e, bu tamamlamamız gereken şeyleri tamamlıyor olabiliriz. Şimdi e, burada fanatik, tabii fanatizme hani çok kaçmamak e, fikirsel açıdan o çok değerli olacaktır. Şimdi özellikle artık günahımızla sevabımızla bu yılı bitiriyorken e, bu analizi yapmak e, önemli ki ben hep söylüyorum, Merkür retrolarını ben çok seviyorum bu anlamda. Elbette ki ev aletleriyle ilgili olarak bir takım şeyler e, miadı dolmuşsa bu dönem e, bozulabilir. E, yanlış mailler gidebilir. Yani bunlar zaten hani e, hepimizin <clears throat> aşağı yukarı hakim olduğu konular. Şimdi ben e, şeyden bahsetmek istiyorum. Hangi burçlar hangi tarih aralığında daha yoğun etki alacak? Şimdi e, on iki e, bugün başladı. on iki Aralık ila yirmi üç Aralık e, arasında e, özellikle öncü burçlar, yani neydi? Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlak daha yoğun bir şekilde Merkür Retrosu'ndan etkilenebilir. yirmi üç Aralık ila üç Ocak tarihleri arasında ise değişken burçlar, yani değişken burçlarımız neydi? Başak, Balık, İkizler ve Yay. Bunlar daha yoğun etki alabilirler. E, Merkür Retrosu'nda, yılın son Merkür Retrosu'nda e, bütün böyle yüklerinizden arınmış, e, daha güçlü bir şekilde, temiz bir sayfa açmış e, bir şekilde e, girmenizi, değerlendirmenizi temenni ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.